Şuraya bak. Şuraya bak abi.
Hayır, yangın tüpleri ne işe yarar?
Sopalarla geliyorlar hala da bana.
Bakın burası söndürülmüş sözde.
Yok silah çekme hareket.
Komple kuru alan.
Ne yapacağım lan, on kişi dört kişi saldırıyorsunuz.
Yanıyor, cayır cayır yanıyor.
Şerefsizler. Hadi sakın. Sakın lütfen. Lütfen. Böyle bir şey yok, göreceksin. Görsünler abi. Sıkıntı yok. Gör. Ben sıkıntı yok, bekliyorum abi. Gelsin. Gelsin, sorun değil. Yayınlayacağım bunların hepsini. Bunların hepsini yayınlayacağım. Öyle bir şey yok. İşinize geldi mi? Ben kıvırıp devlet memuruyum diyorsunuz. Tamam, görüşürüz, sıkıntı yok. Ben de sizden şikayetçiyim. Göreceksiniz siz. Ha, bunlar bunlar ha. Bunlar bak. Devlet memuruna silah çekmişim. Bak. Ya ben böyle ahlaksız, ben böyle adilik görmedim ya. Ya şurayı görüyor musunuz abi? Hiçbir şey yoktu burada ya. Ya geldiğimde hiçbir şey yoktu burada abi. Tüplerle söndürmüştüm ben burayı. Üç tane hayvan. Ya üç tane hayvan şuraya gelip de iki tane tüp tutmadı ya.
Yangın tüpleriyle bunları yapabiliyorsun.
Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait üç tane hayvan.
Önemli olan da bu zaten.
Ya hiçbir şey yoktu abi burada ya.
Söndürüldü diye bırakıp gidenlerin arkasından
Hiçbir şey yoktu. Bakın yemyeşil abi. Bana diyor ki burasını gözden çıkardık zaten.
söndürmemiz lazım abi.
Lan neyi gözden çıkarıyorsun sen ya? Şuraya bak ya. Kupkuru ya. Aşağı kadar kupkuru ya. Şuraya iki söndürmüştüm. Bir şey kalmamıştı. İki tane odun tutacaklardı ya. Tüp tutacak. Allah belasını versin bunları. Bak şuraya bak. Şuraya bak şuraya. Şuraya bak. Ha? Şuraya bak. Niye bıraktın elindeki sopayı? Niye bıraktın elindeki sopaları? Al.
Şu tüpü devlet memurunun kafasına vurmak isteyen kimdi?
He? He? Dört kişi geldin suratıma vurma bana.
Bu adamların bu adamların kafasına kafasına tabancayla ateş eden kimdin?
Ellerinizde sopalarla bana saldırdınız. Bırak o işleri. Sen vurma şimdi. Hiç çevirme. Delikanlı ol. Delikanlı gibi söyle.
Senin bütün görüntülerin var burada.
Heh. Ben o git söyle. Hiç sıkıntı yok.
Bütün görüntülerin var burada.
Hiç sıkıntı yok. Bende de görüntüler var.
Bakın arkadaşlar, bakın.
On kişi bana nasıl saldırdığınızı, arabaya da canımı nasıl kurtardığımı size göstereceğim ben. İstediğin gibi yürü.
Bakın bakın bakın.
Heh.